Arkadaşlar biz burayı hazırladık. Neden hazırladık? Çünkü Elif bekliyor şimdi, hediye bekliyor. Ee, dedesi, anneannesi de geldi. Bir sürü ona oyuncak getirmişler, hediyeler getirmişler. Şimdi biz Elif'i birazdan çağıracağız ve ona hediyelerini vereceğiz. Bu hediyeleri kim getirdi? Dede ile anneanne değil mi? Evet. Tabii ki dede ile anneanne getirdi. Ama biz Elif'i çağırmadan önce ne yapalım? Ne diyelim? Arkadaşlar hepinizin yeni yılı kutlu olsun. iki bin on yedi hepinize sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Türkiye'mize bereket getirsin, huzur getirsin. Kötü haberler duymayalım iki bin on yedide. İnşallah her şey gönlümüzce olsun. Şimdi Elif'i çağırıyoruz. Heh, gidiyorsun. Hadi çağır gel bakalım hadi. Kim geldi? <laughs> Çok güzel yapmışız değil mi? Güzel olmuş değil mi? Harika olmuş. <laughs> Dede de geldi. <laughs> Merhaba. Beğendin mi? Duramıyorsun değil mi şimdi? Dur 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 bir canım bir dur bir. Önce arkadaşlara bir merhaba de. Arkadaşlara merhaba de. Anam senin üzerindeki ne kadar güzelmiş bu. Ben bunu hiç görmedim daha. Bu ayıcı. Arkadaşlara bir saniye. Ne, yeni yılınız kutlu olsun de. Nice güzel senelere de. Değil mi? A, e, iki bin on yedi sağlık, mutluluk, huzur getirsin hepinize de. Elif ne kadar zor konuşuyorsun be. <laughs> Duramıyorsun değil mi? Tamam. E, şimdi açacaksın ama bak şimdi ne diyeceğim sana. Kim getirdi bu hediyeleri? Dedeyle anneanne getirdi değil mi? İkisine de çok teşekkür ettin mi? Öptün mü ikisini de?
Teşekkürler.
Peki mısın? Ama bunların hepsini sana kim getirdi? Dede getirdi. Onlara teşekkür ettik değil mi?
Teşekkürler.
Tamam. Hangisinden başlamak istiyorsun peki? Açmaya? He? Oradan mı başlamak istiyorsun? Bence, bence bak şurada aç paketin üzerinde. Paketleri atabilirsin yere. Ondan sonra oyuncak mı artık neyse içindeki de kenara koyarsın, tamam mı? Bakalım kimin hediyesi burada?
Wow!
Oo, bu neymiş böyle?
Es, Elsa Buzkaya.
Elsa Buzkaya. O, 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 o. Kim geldi?
Merhaba.
<laughs> Noel Baba mı geldi? Yoksa bunları dedeyle anneanne getirmemiş de Noel Baba mı getirmiş Elif? Noel Baba merhaba.
Merhaba.
Sen mi getirdin bu kadar hediyeleri? Öyle mi? Ya biz de zannediyorduk ki Elif'in annesiyle babası aldı.
Bak, bak yıkılıyor bize.
Nasıl kayıyor?
Bak.
Öyle mi?
Evet.
Hadi canım.
Buz pişirdi.
Bir saniye, şu, şu ne? Anlamadım ben ya. Gerçekten kayıyor mu bu?
Kayıyor. Evet.
Oo, çok iyi.
Hadi açalım.
Merak ettim. Tamam, bu başka? Hangisinde sıra?
Bundan.
Oo, en büyüklerden birini seçtin. Çok da merak ediyorum bakalım. Dur yardım edeyim sana. Hiç de ağır değilmiş Elif. Yardım edecek bir şey de yokmuş yani. Ne?
Wow!
Neymiş bu?
Anna poliçi.
Elze Kalesi.
Evet.
Elze Kalesi mi? Bakayım. Oo, Elif müthiş bir şeye benziyor bu be. He? Değil mi? Muhteşem. Felaket bir şeye benziyor. Ne o? Ah. Dur bakayım. Aman Allah'ım, ne kadar güzel ses çıkartıyor.
Nasıl güzel ses.
Çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş Elif. Açmak istiyorsun değil mi?
Çok güzel ses çıkar.
Çok güzel ses çıkartıyor. Hadi onu da yerine koyalım.
Evet.
Oh, şimdi neyde sıra? Kutular hep büyük büyük ya Elif. Ne bu kutular böyle? He? O ne?
E, e,
Elsa.
e, evet.
Elsa mı bu? Elsa'nın faytonu.
Evet.
Oo! Senin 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 de senin Barbie vardı değil mi fayton?
Evet. Bak, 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 İbo'ya, o yok İbo'ya.
Evet işte senin. Aa yok, bu biraz daha farklı.
Evet. Bir,
Seninkinden biraz daha farklı. Pil de var bunda, evet. Neden acaba pil? Aa bak burada bak, açıp kapatıyorsun.
bak.
Müzik mi var acaba? Çok merak ettim Elif.
Evet.
Oo, biz bunları ne zaman açacağız peki ya? Uf, çok fazla var. Bakayım. Çok güzel ya. Harika.
Evet.
Şimdi bu çıkanların içinde en güzeli hangisi Elif?
Evet.
<laughs> Ama bir tanesini seç.
Çok güzel.
Hangisi en güzel?
Ama hepsi güzel.
Ama bir tanesini seç. Hangisi de en güzel? Öyle mi? Kale mi? Galiba bence fayton. Elif en güzel. Hop. Şimdi hangisini açacaksın? O arkadakilerin ben haberini aldım. Arkadakiler büyükler içinmiş. Senin için orada bir şey yokmuş. Onu mu açacaksın? Çok ağıra benziyor. Tut, beraber tutalım. Oo! Oh, tut, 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 tut. Oh.
Hoppa.
Oh. Ağırmış gerçekten. Onlar ne öyle be? Elif, bir sürü şeyler var içinde.
Evet.
Çıkar bakayım. Merak ettim. Bu ne resim takımı mı aldınız? Ne resim takımı?
Aa,
Nasıl? Aa, bir saniye. Aa, bu büyükler içinmiş nevresim takımı almış. O zaman bu senin hediye değil Elif. <laughs> Dur ama ama böyle bu kadar güzel bir paket olunca biz de dedik ki senin hediye herhalde bu.
Evet.
Değil mi? Tamam, o zaman bunu koyalım kenara. Seninkileri açalım biz. Heh. Hangisi? Hangisi şimdi sıra?
Bu en büyük.
O en büyüğü nasıl açacaksın? Önce uçardakileri aç. En büyük belki de boş kutudur. Küçüğü almıyorsun. O büyük seninmiş. Oo, ne kadar kocaman öyle. Bakayım ne kadar güzel olmuş bu Elif. Bakar mısın? Bakayım.
Ne bu böyle? Aa, harika. Elif, bunu arabaya asacaksın böyle. Tık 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 giderken. Çok güzelmiş ya. Güllerden yapmışlar. Bakar mısın Elif?
Evet. Evet.
Güllerden yapmışlar. Çok güzel. Aa, bunlardan burada yok değil mi?
Evet.
Bizde yok değil mi bunlardan?
Evet. Evet.
Çok kötü. Kardan adam, Noel Baba, bir de Noel abla.
Ne o da var.
<laughs> Noel abla da mavi. <laughs> Bakayım, çıkar bakalım ne varmış.
Ne bu da var. Wow.
Çok şeker. Küpe.
Küpe değil.
<laughs> Kandırdım seni. Küpe olunca korkuyor musun hemen?
Evet.
Neden değiştirmek istemiyor musun küpelerini?
Korkuyorum. Anne bu da var.
Çok güzel. Bakayım ne varmış bakalım. Çok güzel, orada dursun onlar da. Aç süzmeyi aç. Tam Noel Baba süzmesi gibi olmuş. Aa, çok güzel kardan adamdan şeker.
Wow. Evet.
Değil mi?
Bir daha var.
Ben yiyebilir miyim bunu?
Evet. Wow.
Bu da mı şeker?
Evet.
O horoz şeker. Hayır, bu şeker değil. Bu sadece biblo.
Ne? Bir daha bir şey.
Bu sadece biblo, evet. Bakayım.
Wow.
Tam sana göre hediyeler çıktı Elif. Tam Noel Baba tüm süzmesini gelmiş sana bırakmış. En son senin eve geldi herhalde. Bakayım başka ne var orada. Ah, bir tane de tavşan çıktı.
Evet.
Bir tavşan, bir kardan adam. Bir tane ne bu? Noel Baba, bir de Noel abla. Ah, bakayım. Oho, tam Sibirya şeyi getir, gelmiş sana hediye.
Evet. Evet.
Çok güzel. Dedeyle anneanne getirdi herhalde bunu. Değil mi?
Evet.
Bir öpücük gönderirsin onlara.
Evet.
Giy bakayım. Çok güzel oldu Elif. Ama sen bunu biraz büyük.
Biraz büyük.
Sen bunu ancak önümüzdeki sene giyersin. Belki önümüzdeki sene bile giyemezsin.
Ne yapayım?
Çok güzel, değişik.
Evet.
Ama Antalya'da bunu pek giyemeyeceğimiz kesin Elif.
Evet.
Değil mi? <laughs> Çünkü burası çok sıcak.
Evet.
Tamam, başka ne var bakalım? Ah, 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 senin montunun bir büyüğü.
Wow.
<laughs> Seninki artık küçük geliyordu zaten, değil mi? Ah, bunu da mı dede getirmiş? Anneanne getirmiş ha?
Evet.
Hadi bir dene bakayım bunu da. Merak ettim. Senin aynısının bir büyüğü değil mi? Yo, rengi sanki biraz daha farklı gibi Elif be. Biraz daha eflatuna kaçıyor gibi sanki. Çok güzel. Harika.
Ne bu? Ne bu da?
E şimdi patlayacaksın ama bak şimdi patlayacaksın, onun içinde terleyeceksin. Kızım bence onunla terlersin, çıkar onu. Evet. Ver, ver onu Noel Baba'ya. Noel Baba onu koysun kenara.
Bunlar, bunlar büyükler içinmiş. Bunlar senin değilmiş. Dur ben bunlar güzel olsun diye koymuşlar.
Hayır.
Ben bunu alayım kenara koyayım bunları böyle. Tamam mı?
Ben bu sözde bu.
Dur bakayım. O mu? Onda bir şey yok ki. Aa, bak buna bak bakayım. Poşet ne kadar güzelmiş böyle, değil mi?
Evet.
Çok şekermiş.
Evet.
Aa, içinde bunun kitaplar var. Hadi bakalım bakalım nasıl kitaplar var. Çok güzel.
Çok güzel.
Çıkar bakayım. Ne?
Wow.
Test.
Ses.
dört beş yaş çocuklar için test. Çok güzel. Rusça sayıları falan öğreniyorsun. Güzel. Bir. Başka ne var bakalım?
Oo.
Bu da ne diyor? Book var.
Alfabe.
Alfabeyi öğreniyorsun, evet.
Oo.
Heceleri falan güzel. Başka bakayım.
Oo.
Burada da yo, burada da hecelemeler falan filan. Tam senin yaşın için bunlar. Bak zaten yazıyor orada dört beş yaş diyor.
Wow.
Aa, sende bundan yok muydu?
Yok.
Güzel hikaye kitabı.
Evet. Wow.
Bu da hikaye kitabı, çok güzel. Aa, A harfinde, A harflerle ilgili kelimeler yazmışlar oraya.
Hayır. Aa.
Evet, bu da burada da harfleri öğreniyorsun.
Bu poşette var.
Bilmiyorum. Aç bakalım ne var. Merak ettim ben de.
Wow.
Defter galiba Elif.
Zor.
Sana ha Aa!
Oo.
Oo, sana büyük sürpriz.
Bildi. Evet.
Değil mi? Dede ile anneanne galiba senin tabletinin artık eskidiğini anlamışlar. Sana yeni bir tablet getirmişler.
Evet.
Değil mi?
Nasıl?
Çok güzel gerçekten.
Evet.
Harika.
Anne bu büyük kutuda.
Sonra, sonra deneyelim bunu da, tamam?
Tamam.
Hadi bakalım, harikaymış, çok güzel. Ah, dur.
Ya bu
Oradan önce bunun içini mi açacaksın?
Evet.
Noel Baba, Noel Baba katılıyor mu? Açabilir mi? Elif'in mi bu, emin misiniz? Aç bakalım o zaman.
Ne bu? Araba.
Nasıl bir araba bu? Nasıl bir araba tahmin et bakayım.
Ben de
Bilmiyorsun. Otobüs.
otobüs hadi.
Otobüs araba, değil mi?
Güzel.
Çok güzel. Kocaman bir otobüs. Bunu, bunu da hemen açacağız yarın, tamam?
Tamam.
Çok güzel. Çak. Ama sana bir tane daha hediye var.
Hangisi?
Bak, oradaki paketler var ya, o içindeki gümüş olan. Gümüş renk olanı al bakayım. Gümüş renk hangisi? O kırmızı. Evet o. Getir bakayım onu.
Bu
Getir bakayım onu. O gümüş işte. Gri renk, gümüş renk. Aç bakalım bunu.
Wow.
Wow.
Ne bu?
Ah, bilmem. Aç bakayım.
Bakıyorum.
Aa, kalp çıktı içinden. Ne varmış orada? Ne o?
Kolye.
Hello Kitty.
Evet, abone.
O da Hello Kitty değil mi? Bakayım.
Anne bu.
Bakayım. Acaba ne bu? Tahmin et bakayım ne bu?
E, kulaklık.
<laughs> Kulaklık olur mu hiç? Küpe diyeceksin buna.
Küpe.
Hello Kitty küpe.
Ah!
<laughs> Oo, bakayım.
E, o.
Ama çok güzel oldu Elif. Gerçekten çok güzel oldu kızım. Bakayım. Harika. Bunlarla beraber gerçekten çok güzel oldu.
O, o.
Uh-oh. Ne zaman takacağız bunu? Uh-oh. Geri geri kaçma, geri geri.
O, o.
Beğendin mi hediyelerini?
Evet.
Teşekkür ettin mi Noel Baba'ya?
Disket.
Dedeye, anneye teşekkür et, anneanneye teşekkür ettin mi?
Disket.
Ettin değil mi? Hadi o zaman arkadaşlara, arkadaşlara yeniden yeni yıllarını kutlayalım.
O. Evet.
Hepsine böyle kocaman öpücükler gönderelim.
Bye bye.
Diyelim ki iki bin on yedi hepsine sağlık getirsin, huzur getirsin, mutluluk getirsin.
Görüşürüz. Evet.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah iki bin on yedide çok mutlu olursunuz.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.